Kardeşlerim ne yaptınız? Arkadaşlar ee, ben gidiyorum. Şimdi nasıl gidiyoruz, nasıl yapacağız hiç bilmiyorum ama sonuç olarak kesin bir şey var. Ben gidiyorum. <laughs> Cansınız, cansınız. Selin teşekkür ederim destekler için. Çok sağ ol. Teşekkürler. Gidiyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı tezkerler diyen herkese çok teşekkür ederim. Cansınız. Çok sağ olun. Eyvallah. Ee, ya bugün teslim olacağım arkadaşlar. Yani yirmi üç oldu diye artık bugün diyorum. Ee, teslim bir de benim internetim niye çakılıyor bugün? Bu internetlerde genel olarak bir şey mi var? Her internetimde sıkıntı var. Evde bir sürü internet var ve hepsinde sıkıntı var. Ee, bugün teslim olacağım arkadaşlar. Yani bundan yirmi sekiz gün sonra ya otuz gün diyelim. Öteki ayın yirmi üçünde, Aralık'ın yirmi üçünde ee, dönerim. Yani çıkarım, tezkeremi alırım inşallah bir sıkıntı olmazsa. Chat'e bakıyorum, bakıyorum. Chat'e bakmam mı? Hayırlı tezkereler diyor herkes. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun cansınız. Amigo duygulandın galiba. Yani ya bir tık. Bir tık. Hani gitmek falan dert değil ya. Açıkçası şöyle de bir şey var. Askerlik bana iyi gelecek. Yani rahatlatacak beni. Çok yoruldum arkadaşlar. Biliyorsunuz günde kaç saat oyun oynuyoruz. Sabah uyanıyoruz, ne yapıyoruz, çıkıyoruz, ne yapıyoruz yani. Artık zaten bütün günümüzü sizinle geçiriyoruz. Biliyorsunuz artık siz de. Askerlik bana iyi gelecek yani dinleneceğim. Bunu kesinlikle biliyorum. Askere gidiyorum diye üzgün değilim. Ne yalan söyleyeyim, delikanlı gibi yani. Hatta mutlu bile olabilirim belki. Çünkü çok dinleneceğim. Ee, ama bayağı ayrı kalacağız ya. O biraz üzüyor işte. Yani yayınlara alıştım. Sizlere alıştım. Bir de bu aralar bayağı samimi olduk. Saatlerce yayın açıyoruz falan. Hani siz olmayınca bir eksiklik olacak. Sevdiklerim yanımda olmayınca bir eksiklik olacak. Ya oradan bir tık üzüntülüyüz tabii ki. Teşekkür ederim. Hayırlı, hayırlı tezkerlerden herkese çok teşekkür ederim. Cansınız eyvallah cansınız. Çok sağ olun. Cansınız. Beni unutmazsınız herhalde bir ayda ya. Döndüğümde yine burada olursunuz diye düşünüyorum yani. Bir ay yokum. Ama ocağın birinde yani yeni yılda iki bin yirmi birde bomba gibi dönerim aranıza. Ee, yavaş modu biraz açayım da milletin ne yazdığını görebileyim ya. Şunu şöyle yapayım mesela. Ha. Aynen. Şimdi biraz daha okunabilir oldu. Dikkat et reis. Dikkat edeceğim kardeşim. Cansınız, cansınız. Unutacak adam mısın kardeşim? Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Cansınız arkadaşlar. Ben hiçbirinizi unutmayacağım. Delikanlı gibi. Bir dakika izleyenle ilk günden beri izleyen hiç fark etmez. Tabii ilk günden beri izleyen yeri biraz ayrı ama hepinizin yeri ayrı. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim.
Gerçekten cansınız, iyi ki varsınız yani. Hani şey de, şey oluyor ya mesela muhabbetlerde genelde bu eee, bir yere gelen insanlarda, yani ünlülerde diyeceğim ama kendimi ünlü diye tabir edeceğim diye çekingemden söyleyemiyorum. Öyle bir insan değilim çünkü ünlü falan diye. Hani beni sizler yarattınız tarzı bir şey oluyor ya. Eee, gerçekten öyle yani. Harbiden öyle. Harbiden sizler yaratıyormuşsunuz. Yani gerçekten seni insanlar yaratıyormuş. Ben bunu bu tarz bir işin içine girince öğrendim. Ay. O şimdi asker. Aynen dayı. O şimdi asker canı ne? Yani yaratmak derken kardeşlerim öyle düşünmeyin. Tövbe aşağı yani o tarz bir yaratmak değil. Beni zaten bir yaradan var. Ben ondan bahsetmiyorum. Bu hale getirenden bahsediyorum. Hani şey yapmaya gerek yok ya. O kadar da derin düşünmeye gerek yok. O dostlama konuşuyorum ya. Çok kelimelerin alt- altındaki anlama değil de hislere takılsanız daha güzel olur. Anlatabiliyor muyum? Eyvallah. <laughs> En büyük asker bizim asker. Valla değişik ya. Konuşamadım. Son kez let's go. Let's go. Diyeyim dostum. Aa, Oğuz'a ses kaydı açacaktık değil mi? Devam. <laughs> Bunları gönderelim hep. Free Machine. Machine teşekkürler kardeşim. Yumurtalar göndermiş. dört, beş, altı. Machine ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum bizim Machine seninle aynı tabura mı düştük kankam? <laughs> Teşekkür ediyorum desteklerin için. Çok sağ ol kardeşim. Cansın. Kesene bereket. Eyvallah. <laughs> Yolun açık olsun kardeşim demiş. Eyvallah eyvallah dostum. Cansın. Kesene bereket tekrardan. Kesen yansın. Çok duygulandım lan. Vallahi ben de duygulandım. Yani bu kadar duygulanacağımı düşünmüyordum. Bu kadar şey olacağımı düşünmüyordum. İlk askerlik muhabbeti açıldığında yani ben hep şey düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim. Bu korona muhabbetleri çıkınca dedim bizi almazlar. Yani bedelleri almazlar. Çünkü mantıklı bir tarafını göremedim. Hani bir ay gideceksin orada, yapacağın bir şey yok. Bir ay boyunca sadece yemin törenine e, şey yemin töreninde nasıl duracağını, nasıl yürüyeceğini öğretecekler sana ve geri döneceksin. Yani sadece bunun için bir insanın hayatını, sağlığını riske atmaya gerek olduğu gereksiz gördüğüm için bedelleri dedim herhalde kaldırırlar. Yani eski düzen, parayı ver de yapma tarzında yaparlar diye düşündüm. Ama baktık ki zaman yaklaşıyor. Baktık ki böyle bir karar çıkmıyor. Baktık ki zaman geldi. Dedik o zaman gidelim.
Askerlik nerede abi? İstanbul'da olsun. İstanbul'a yarın uçağım var. İstanbul'a gideceğim ve e, İstanbul'a gideceğiz ve bakalım neler olacak. Bir yirmi sekiz günlük bir serüvenim olacak. Bedelli askerlik. Bakalım. Ne sakallar ne zaman gidecek? Dostum sakallar e, bu yayından sonra. Yayını kapattıktan sonra sakallar gidecek. Yarını çünkü bir vedalaşma videosu da burada, çok teşekkür ederim. iki bin üç bin kişiyiz neredeyse. Fazlayız. üç bin kişi falanız. Teşekkür ediyorum bana elveda geldiğiniz için. Cansınız. İyi ki varsınız. Ultra Aslan'dan da bu arada iki yumurta gelmiş. Kesene bereket kardeşim. Tolga çok sağ olun. Blackjack çok sağ olun. Cansınız. Ee, yani ya videoyu YouTube'a da bir tane elveda çekerim. Orada da keserim artık. Ondan sonra zaten artık valizimi falan toplar, hazırlanır, uyurum. Sabah uçağımız var. Beni Oğuz karşılayacak İstanbul'dan. Doch karşılayacak. Ee, oraya gideceğim. Sağ olsun Doch kardeşimiz alacak. Yavaş modu bir tık daha arttırayım. Çok hızlı. Herkesin iyi dileklerini okuyamıyorum ve cevap vermem gereken insanlar varsa cevap vermek istiyorum. Abi seviliyorum. Vallahi kardeşim cansınız ya. Hani e, bir ay yokum. Bir ay e, tabii ben yokum ama bizim bir sürü kardeşimiz var burada. Zaten sevdiğiniz insanlar var. Cihan var, Oğuz var, Ali var. <clears throat> Kaptan başlayacak, o var. Hani bir şeyler izlemekte sıkıntı yaşamazsınız. E, ama bu kardeşinizi de unutmazsanız ben gerçekten mutlu olurum yani. Döndüğümde sizi hala bıraktığım yerde görmek istiyorum. <laughs> Bordo bedelli. Bordo bedelli amigo. Hadi bakayım. Abi orada bir vs dört atmak ama yok kardeşim. Orada bir vs dört, bir vs bir yok, onlardan yok yani. Temiz. Gir yatış. Var mı baba yapılacak bir şey yapalım. Hani <laughs> yap, bir şeylerin yapılacağı yer var, yapılmayacağı yer var. Herkes hani yerinde güzel, her şey yerinde güzel yani. Gidelim sıkıntısız bir şekilde yapalım askerliğimizi, geri gelelim kaldığımız yerden bam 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 aynı şekilde devam. Daha iyi bir şekilde hatta devam. Planlarım bu yönde. İsim isimsiz Aydo, çok teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sağ olun. Cansınız, iyi ki varsınız. Dondur, dondurma ne lan birader? Yumurtalar için çok teşekkür ederim. Var mı merak ettiğiniz bir şey? Herhangi bir şey?
Abi orada tek yapacağın şey tuvalet temizlemek. Valla orada öyle diyorlar kanka. Mesela ben de ona şey söyleyeyim. Tuvalet temizliyorsun şöyle böyle. Koymaz be dostum. Yani bana koymaz tabii. Herkesin kendi yaşadığı hayat da. Ben bunu da çekineceğim bir şey değil. Ben ilk defa tuvalet temizlemeyeceğim gidip orada tuvalet temizlersem. Hani bu benim için ilk defa olmayacak. Ben otelcilikte çalışırken de bunu yapıyordum yeri geldiğinde. Koymaz yani. İş bana koymaz. İşin şekli bana koymaz. Yani ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım. Anlatabiliyor muyum? Ee, giderim yaparım. Ne iş yap yani ben yap ben, ben yapıyorsam o işi. Hani ben bir iş yapıyorsam herhangi bir iş ya bu hamallık, e, tuvalet temizlemek, fındık toplamak, hani bir şoförlük yapmak, taksi yapmak, herhangi bir işi ben yapıyorsam e ben olmayınca demek ki bu işi başkası yapıyor. Yani o işte alay etmek veya o işi küçük görmek, onu yapan insanı küçük görmek ve alay etmek olduğu için e, ben ne iş gelirse yaparım, hiç de gocunmam yani. Öyle bir insan değilim. Hiç sorun değil, her şeyi yaparım. Cansınız, cansınız. Eyvallah, eyvallah kardeşlerim. Çok sağ olun. Anıl soru varsa özelden yaz, merak edeceğim. Ha, o konuya da geleyim bu arada. Bir sürü insan yazmış. Bir sürü astsubay, subay kardeşlerimiz, asker kardeşlerimiz. Zaten benim bayağıdır izleyicilerim, takipçilerimden var. Komando kardeşlerimiz, Ponçik Komando. Hepsi sağ olsun yardımcı olmuş. İşte, işte şunlara ihtiyacın olur, şuna ihtiyacın olmaz. Şöyle yap, böyle yap, dur bakayım orada tanıdığımız vardı mı, böyle tanıdığımız var mı, seni rahat ettirelim. Yani emek gösteren herkese, ee, hani emek veren herkese, benim için çabalayan herkese, iyiliğimi düşünen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Yani cansınız. Bakın bu sevgi işte beni, beni üzen aslında bu sevgiden uzaklaşmak. Anlatabiliyor muyum? Yani hani bu karşılıksız sevgi var. Mesela ben o adama gidip demiyorum ki baba ben ee, şuraya şuraya askerliğe gideceğim, bana bir tanıdık bul. İstesem yapar, örnek veriyorum. Veya ben Instagram'dan yazan arkadaşlarıma, çocukla hiç konuşmamışım daha. Adamla hiç konuşmamışım yani hiç muhabbetim bile yok. Sadece benim bir izleyicimmiş ve benim muhabbetimi öğrenince kanka şunu aradım, bunu aradım. Neredesin? Ben seni alayım, şuraya geleyim, şuraya yapayım, böyle yapayım. Yani işte bu karşılıksız sevgi var ya, sen hiçbir şey istemiyorsun ama insanlar senin için çaba gösteriyor. Ki aynı şekilde bir gün size yardım dokunursa aynı şekilde karşılığında veririm zaten. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İşte ben bu sevgiden uzaklaşma, uzaklaştığıma üzülüyorum. Bir tek üzüldüğüm şey bu. Yakınlarımdan uzak, yakınlarımdan, sevdiklerimden ve sizden uzaklaşmak beni bayağı üzüyor.
Halkın adamı amigo <laughs> askere gidiyor. Gider gelir, sıkıntı yok. Devam. <laughs> İsimsiz. Eyvallah kardeşim. Bir yumurta daha göndermiş. Kesene bakın. Bu yayında hiç görmediğim arkadaşları görüyorum. Hoş geldiniz bu arada. Cansınız. Yaşın kaç? yirmi altı dostum. yirmi altı yaşındayım. yirmi günden bir şey olmaz mı? Yok be dostum. Bir şey olacağından değil zaten ya. Ama şöyle bir şey. Hani sevdiğin bir insana ve gerçekten değer verdiğin insan veya insanlardan bir gün bile uzak kalsan çok gelir ya sana. Öyle düşün. Yani günün limiti önemli değil. Uzak kalmak insanı üzüyor zaten. Olaya ulan ne güzel konuşuyorum ben ya. Vallahi bak. <laughs>